Kuşçu Esat, Ömer Aydın, Ahmet Duran, Muhammed Mustafa, Salih Yıldırım. Eğer sen de bir resim olmasını istiyorsan yorumlara benim de ismim yazmayı geçek.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Birazdan hep beraber yabani güvercinler arasında geçeceğiz. Bakalım bugün nasibimizde kaçak çıkacak mı? Çıkarsa tekrardan sizlerden birini hediye edeceğim. Bu arada iki kaçağım olmuştu. Bugün yarın bakalım en çok yorumu kim atmış. Aralarından birisini seçip hediyelerimizi yapacağız. Bugün bakalım kaçak yakalayabilecek miyiz? Arkadaşlar <laughs> Emir aradı. Kaçak tutmuş. Benim hiç kendimi yormama gerek kalmadı sanırım. Bir gidelim bakalım ne tutmuşlar. Şuradan yem almak için para alacaktım. Para çekecektim. Aha öyle Muhammed oradalar. Bakalım ne yakalamışlar. İnşallah iyi bir şeydir. Aha buradalar eşek sıpalar. Ne yakaladınız lan? De vallahi. Videosunu çektiniz mi lan?
Çekmedik.
Puh sizin kafanıza. Ne o?
Zaten biz eskiden çektiğimiz video vardı ya. Sarı bilezikli Arap.
Hani var ya bilezikli dedik.
Arap mı? Oo.
Ama göz nezlesi var ha.
Bir tane getirdi.
Allah Allah, sıkıntı yok.
O geçer.
En azından iyileştiririz hayvanı.
Baksana sarı bilezik.
Ben de video çekmek için gelmiştim. Şuna bakalım.
Bak sarı bilezik. Yok başka bir şey ya.
Vallahi. Şimdi mi yakaladınız?
Ha.
Bu da mı dişi?
Erkek bu.
Allah Allah.
Kur yapıyordu zaten. Erkek.
Bakayım.
Bak herhalde erkek.
Oo, gözü çok kötü olmuş ha. Şuna hemen ilaç takviyesi yapmamız lazım arkadaşlar.
O da çok vurduğu için herhalde.
Gözleri çok kötü olmuş hayvanın. Hemen bir ilaç takviyesiyle onu kendine getiririz Allah izin verirse. Bir bakalım başka var mı?
Yok ya başka bak. Bir tane.
Allah Allah.
Aynı böyle ha. Geldik. Yeme attık, yeme attık. Sonra geldi.
Abi bir tane daha var.
Ha, şu beyaz kafalı ne? Ha şu. Ha şu.
Bak şu var, şu bak, şu da var.
Yok lo, yok. O her zaman var.
O zaten her zaman var.
Şu beyaz kafalı ne ya?
Bunu bir az önce yakaladım. Bunu yakaladım, saldım az önce.
Ne ki o?
Hayır.
Yabani.
Allah Allah.
Ne ki o yabani? Burada bir sürü var öyle.
Arap yakalamışlar, Arap. Genç.
Bileziği var. Yoksa yakalamayacak. Burada bir tane daha var ya bunun eşi. Bir tane daha var.
O kırmızı belki gelir ya. Biraz bekleriz, belki o kırmızı gelir.
Tamam ya bekliyorum.
Bu da bu bildim bileli burada ya şu.
Evet.
Zaten o senelerdir bu.
Eskiden dumanlı yakalamıştık ya. O da buradaydı o zaman.
Arkadaşlar Bu iki eşek sıpası bugün benden daha hızlı çıktılar. Ben gelene kadar onlar kaçağı yakalamış. Ben de dedim bir gideyim. Belki kaçak vardır, yakalarız ama en azından bugün iyi bir şey yaptınız.
Bak komboyu devam ettiriyoruz ha. 3 gündür 3 kaçak.
Bak aynen öyle.
Combo devam.
Komboy devam ediyor arkadaşlar. 3 gündür üst üste 3 kaçak yakaladık. Her geldiğimizde birer kaçakla döndük eve. Bu da 3.
Bugün de araba
oldu ama bunu yakaladığınıza çok sevindim. Niye diyecek olursanız gençler. Niye diyeyim bakalım.
hasta olduğu için gözünü iyileşti.
Kesinlikle aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Evet arkadaşlar.
Ben diyecektim izin vermek.
Bunu hasta olmasa biraz sonra ben bu kuşu bırakacaktım. Bak bundan emin olabilirsiniz. Ama sırf bunu iyileştirmek için bu kuşu alacağız. Eğer ki sahiplenmek isteyenler varsa da aranızdan yorumda kendini belirsin, videoyu beğensin, kanala abone olsun, bize destek versin. Vermese de olur ama verirse daha iyi olur. Biz de en azından bu canlılar için bir şeyler yapmış oluruz. Bu yapmış olduğumuz şeyde onun da bir parmağı olur, bir payı olur. Yani biz mutlu olurken o da bizimle mutlu olur. Allah'ın izniyle bunu zımba gibi yapacağız. Bileziğine bakayım bir gençler onun.
Bileziği sapsarı.
Ne ki bu acaba ya? Cinsi nedir ki?
Arap. Ya şey olabilir bu neydi?
Şey gibi.
Döneklere benziyor.
Dönek değil ya.
Dönek.
Döneklere benziyor ama böyle kırma bir de.
Dolapçı.
Dolapçı olabilir.
Dolapçı, Arap dolapçılar oluyor ya.
Dolapçı olabilir. Aynen aynen dolapçı olabilir.
Bunlardan.
Bak Muhammed daha iyi biliyormuş.
Arap dolapçı.
Dolapçı olabilir.
Ben paçasından bir bok anlamıyorum.
Ben paçasızcıyım.
Bak paçasızcı belli. Bakalım bu kuşumuz
<laughs> İnşallah iyileşir.
iyileştirebilecek miyiz arkadaşlar? Gerçekten gözünün durumu kötü. Yani körlüğe doğru gidiyor. Ama çok şükür, çok şükür, binlerce kez şükür.
Biz tutmasaydık körlüğe doğru gidiyordu.
Aferin lan size. Gerçekten var ya. Bu sefer hani bak size bir şey söyleyeyim mi? Eğer ki böyle 10 numara 1000 liralık bile kuş yakalamış olsaydınız beni bu kadar sevindirmezdiniz. Bundan emin olabilirsiniz. Ama bunu yakaladığınızda gerçekten çok mutlu oldum. En azından onun sağlığına kavuşturacağız. Kimse sahiplenmese dahi bu kuşu iyileştirip geri buraya yabanilerin arasına bırakırız.
Kara kız gibi ya.
Sizlerle beraber değil mi Emino?
Bırak.
İyileştirdikten sonra buraya getirip yabanilerin bizim şeye benziyor.
Kara kız.
Yavru kara kız var ya. Yavru yavru yavru.
Ya
Kömür kömür. Kömüre çok benziyor değil mi?
Herkül'ün yavrusuna.
Yok yok yok. Bir tane kömür var ya hani geldi bahçeye yavru, biz onu yakaladık sonra besledik, gidip geliyordu falan.
Ha kömür. Aynen aynen.
Bu arada arkadaşlar kömür çoktandır gelmiyor. Bir süre böyle gelip gitti. Sonra bizi terk etti. Neden böyle bir şey yaptı? Ben de onu çözemedim. Ama biz onun bizimle yaşamasını isterdik. O da garip o gibi.
Bir tane daha kaçak vardı. Ya, kaçak demeyeyim de paçası var. Çok değil.
Ha.
Ne?
Az paça, orta paçalar oluyor yani yabani.
Çakmaklı. Bir de yavru.
Yabani az paçalar.
Yabani mi?
Ya yabani ya da yavruydu ama.
Ha, az paça.
Allah Allah.
İyi.
Orada hala.
En azından iyi bir şey yaptınız. Aferin. Buna benim o ilacı bir çaktım mı bir günde zımba gibi olur. Ertesi gün zımba gibi olur.
Kara kız var ya, <laughs> ona benziyor ya kara kıza.
He? Kara kıza da benziyor değil mi?
Kara kızın erkeği.
Bu
Aslında kara kıza gider.
Gider değil mi?
Ama bizde kalmaz oğlum, bu durmaz. Bunu bıraktığın dakika kaçar.
Bu durmaz zaten.
Değil mi?
Bu direkt gelir buraya.
Kesinlikle yakaladığın, yani bıraktığın dakika geri kaçar gelir. Şimdi gençler bunu alın götürün. Şey biliyorsun, büyük kümesi biliyorsun.
Tamam oraya.
Büyük kümese koyuyorsunuz. Diyeceğim ilaç takviyesini siz yapın. Ama siz yapmayın. Ben geldikten sonra ben yapayım. Yanlış bir şey yapmayasınız diye.
Tamam.
Tamam mı? Ben gelirim, ilaç takviyesini falan yaparım. Ondan sonra yok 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 yok, kanadına manadına hiçbir şekilde dokunmayın.
Şey yapalım amca, kanadını öylece mi bırakalım yoksa bant?
Bantlayabilirsiniz. Kaçmasın diye iyileştirene kadar bantlayabilirsiniz. Tamam. Kanadını güzelce bantlayın. Onu iyileştirelim. Ondan sonra gibi gençler kanadını bantlayın. Ben akşam geldiğimde güzel bir şekilde onun bir tedavisini yapalım. Sağlığına kavuşturalım. Allah'ın izniyle zımba gibi yapıp ya sizden birisini hediye edeceğim ya da burada getirip sizlerle beraber yabanilerin arasına bırakacağız. Hadi bakalım, yolunuz açık olsun. Gidin bakalım. Hadi gençler.
Siyah, siyah var.
Nerede?
Aa bu nasıl siyah?
Nerede?
Yabani.
Simsiyah yok ya. Yabani de.
Aa o yabani lan onun duruşu güzel ha.
O kendini böyle kur yapan.
He. Şekli de güzel ha.
O da yabani. Sadece kızgın. Dün yakaladığım ondan da işte posta.
Buyurmuş Emir. Kuşlara şarkı söylüyor adam.
Müslüm baba, Müslüm baba.
Bu şey bir şey. Kuşlara şarkı söylemeye gelmiş.
<laughs> Beste yapıyor, beste.
Müslüm babadan. Beni feryat feryat.
<laughs>
Sevda yüklü kervanlar.
Ya Rabbi, ya Rabbi sen akıl ver insanlara ya Rabbi. Şuna bakın ya.
Hoş ha.
Boyun tüyleri komple gitmiş bu kuş. Bak şu. Bir tane ayaksız gördüm ben ya. Ayağı kökten yok arkadaşlar.
Bu saatlerde kaçaklar geliyor. Beklemedeyiz. Kuşlar çoğalmaya başladı şimdi. Hepsi gelip yavruları yem götürmek için burada toplanmışlar bu saatte. Akşamüstü hep böyle. Bir sabah bir akşam. Öğlen bulamazsın. Burada yabani öğlen bulamazsın. Baba şuna bak. Şu nasıl bir şey lan? Şu boyun tüyleri olan.
Gene
Komple olmuşlar onu.
olmuş da lan onu.
Kedi medi yapmışlar onu, biliyor musun?
Yok yok, onu kesin şey Şahin ya da.
Olabilir. Olabilir, öyle bir şey de olabilir. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Kuşun tedavisine gelecek olursak onu zımba gibi yapıp ya aranızdan birisine hediye edeceğiz ya da tekrardan buraya yabanilerin arasına bırakacağız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.